Herkese merhaba. Badem Şekeri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün cocostar pasta tarifi vermek istiyorum. Orijinalinden hiç ayırt edilmeyen çok güzel bir pasta. Buyurun başlayalım. Öncelikle üç adet yumurta ve yarım su bardağı toz şekeri iyice yumurtalar beyazlaşana kadar çırpacağım. Çırpma işlemine başlamadan önce fırınımı yüz yetmiş derecede ısıtacağım. Önceden ısıtılmış fırına atacağım çünkü. Yumurtaları dört dakika kadar çırptım. İyice kabardılar. Şimdi üç yemek kaşığı böyle dolu dolu tepelemesine un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Bunları elemiştim az önce. Şimdi çok az çırpacağım. Şöyle yuvarlak kilisli bir kek kalıbı kullanıyorum. Karışımımı e, kalıbıma boşaltıyorum. Altına da yağlı kağıt sermiştim çıkartırken kolay olması için. Şöyle oldukça ince bir kek tabanı olacak. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında pişirmeye bırakıyorum. Kekim tam yirmi dakikada pişti. Şöyle kürdanla kontrol ediyorum. Tertemiz. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Kekim soğudu. Şimdi kürdanla şöyle delikler atıyorum her yerine. Soğuk sütle ıslatacağım şimdi. Bir çay bardağı kadar soğuk sütü döküyorum. Kek sütü içine çekerken biz de Hindistan cevizi karışımımızı hazırlayalım. Bir paket toz krem şanti, bir su bardağı süt. Şöyle koyultmadan hemen karıştırıyorum. İyice koyu olmasın. Burada iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri var. İlave ediyorum. Ve Hindistan cevizimizi dökeceğiz. Önce bir su bardağı dökeceğim. Ve kıvamına bakacağım. Mikserle işimiz bitti artık. Şu an çok sıvık. İkinci su bardağımı da ekliyorum. iki ya da üç su bardağı duruma göre bir bakacağız. Koyu bir kıvamda olması gerekiyor. Yani bıçakla kesilebilmeli. Biraz daha Hindistan cevizi istiyor bu bence. Yarım su bardağı daha ekledim. Toplam iki buçuk su bardağı oldu Hindistan cevizi.
Evet, bu kadar yeterli. İstediğim kıvam bu. iki buçuk su bardağı kullandım Hindistan cevizini. Kekin üzerine dökebilirim. Düzgün bir şekilde yaydırıyorum. Şimdi çikolatayı ganaj hazırlığına geçebilirim. Şimdi cocostar pastanın en üst tabakası için bir paket sıvı kremayı ısıtıyorum. Kesinlikle kaynatmayacağız. Sadece ılık bir kıvam alacak. Çikolatalar eriyecek kadar. Bu ısınırken yüz altmış gram kadar çikolata kullandım. Sütlü çikolata tercih ettim ben. İsterseniz seksen gram bitter, seksen gram sütlü de tercih edebilirsiniz. Ben hepsini sütlü kullanıyorum şimdi. Biraz ısınınca altını kapatacağım. Çikolatalar eriyince kapatacağım altını. Bir kontrol edeyim bakayım. Şimdi böyle çok aşamalı bir pasta gibi duruyor olabilir. Önce keki, sonra Hindistan cevizi karışımı, en son ganajı ile. Ama yerken bunlara değdiğini fark edeceksiniz gerçekten. Çok güzel bir pasta. Altını kapatıyorum ve kendi sıcaklığıyla erimesi için bırakıyorum. Evet, çikolatalar tamamen eridi. Kıvamı çok güzel oldu. Bir beş dakika bekleyip soğuduktan sonra üzerine dökebilirim. Pastamın son katı için ganajımı döküyorum. Şimdi üç dört saat buzdolabında donmasını bekleyeceğim. Eğer zamanınız varsa bir gece bekletirseniz çok daha güzel olur. Cocostar pastam hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.